Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız, iyisiniz? He. En azından geçmiş olsun diyemedik yani.
Dünyayı etkisi altına alan koronavirüs pandemisi salgını nedeniyle hakikaten zor bir dönem geçirdik, zor bir süreç geçirdik.
Görevlerini kalacak. İşlem otuz bir şekilde taşındı.
Bu manada Ünye'de de aynı şekilde bu süreci devlet millet işbirliği ile beraber götürmek maksadıyla hakikaten çok güzel çalışmalara şahit olduk.
Sonrasında temassız tedarik uygulaması gerçekleştiriliyor dedi. Sona erdi ve bugün itibariyle geçişi başladı gerçekleştirildi. Gibi yavaş yavaş hareketlilik başladı.
Bu şahit olduğumuz çalışmaların bir parçası da Ünye Belediye'miz, Ünye Belediye Başkanımız ve belediye çalışanlarımız.
Son işlemleri yapılıyor ve bu işlemler yapıldıktan sonra da artık e, iş, karşı hem İran tarafına hem İran tarafı sınırlarla Türkiye tarafına geçişler gerçekleştirecek.
Bu manada özellikle bu pandemi sürecinde şehrin en ücra köşelerine kadar dezenfekte edilmesi, diğer taraftan vefa destek gruplarına sağlanan aynı yardımlar ve nihayetinde de bu maske yardımları gibi sosyal yardımlara belediyemizin çok ciddi anlamda katkı sağladığını gördük.
Tabii tedbirler en üst seviyede belirtiliyor kapsamında. Önceki zamanlarda e, bir zamandan itibaren buraya sağlığa çalışanlar oluşturulmuştu. Yine sağlık odaları burada geliştirildi, oluşturulmuştu. Onlarda tedavi edildikten sonra Türkiye tarafına geçiş yapılıyordu ve yine bu süre zarfında burada hem vatandaşların geçişleri hem de burada vatandaşların geçişinde de kontrol geçişinde sağlık ekiplerinin yaptığı e, karadandan sonra Türkiye ve İran tarafına geçişler gerçekleştirildi ve burada da termal kameraların olduğunu söyleyebiliriz.
Özellikle ilçemizde ihtiyaç sahibi vatandaşların her türlü ihtiyacının karşılanması noktasında bu zamana kadar olduğu gibi bundan sonra da Ünye Belediye'mizin aynı şekilde çalışmalarına devam edeceğine olan inancımızın da ben aynı şekilde tam olduğunu belirtmek istiyorum.
Bizler kameralarından Gülboğa sınır kapısına geldik ve hareketliliğin yavaş yavaş burada başladığını söyleyebiliriz. Gelen vatandaşları burada gözlemliyoruz. Yine sınırda burada e, söyleyelim ve
Tabii ki bir taraftan pandemi süreciyle uğraşırken diğer taraftan da Ünye Belediye'miz hakikaten şehrimize çok güzel dokunuşlar yaptı.
Global Kampanya kapsamında hava yollarında yurt dışı uçuşlar Haziran'da başlamıştı. Bugün itibariyle Türk Hava Yolları uçuşlarını otuz dört yükseltti.
Özellikle binicilik tesisleri, devamında Asarkaya, ardından da Ünye'de bazı yolların yapılması ile ilgili Büyükşehir Belediye'mizle beraber eşgüdümlü olarak çalışmalarını sürdürüyor.
Yurt dışı uçuşlar deyince Ulaştırma Bakanı geldi. Şimdi alacağız. İstanbul'a gidiyoruz. Değişikliğimiz karşımızda. Evet, Ulaştırma soralım sana.
Bu açıdan Ünye Belediye Başkanımız Hüseyin Tavlı'ya bir teşekkür ve aynı zamanda nezaket ziyareti gerçekleştirmeyi düşündük.
Evet, koronavirüsle mücadele kapsamında iki hafta oldu uçuşlar askıya alınmıştı ve bir Haziran'dan itibaren normalleşme süreci Türkiye'de kademeli olarak başlayacak.
Biz Ünye Teşkilatı olarak Ünye Belediye Başkanımızın her zaman daha önce de ifade ettiğimiz gibi çalışmalarının her zaman kefil olduğumuzu ve Ünye için de bir şans olduğunu ifade ettik. Teşkilat olarak da bizleri yanıltmadılar.
Uçuşa da yine Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Fahrettin İsmailov eşlik etmişti bir Haziran'da kademeli olarak bu başlanacağını duyurmuştu.
Hakikaten çalışmalarının takdire şayan bir şekilde, kadir şinas bir şekilde devam ettiğine şahit oluyoruz.
İşte bugün itibariyle artık bu uçuşların sayısı artıyor.
Bu vesileyle kendisine başarılar diliyoruz.
Belirttiğim gibi bugün itibariyle beş yıl yapılan yurt uçuşları sayısı İstanbul'dan yüzde iyileşti rahat biletlerde hiçbir hak kaybı olmayacak.
Her daim yanında olduğumuzun mesajını bir kez daha yinelemek istiyoruz. Bu süreci yönetebilmek için, bu süreci sağlıklı bir şekilde yürütebilmek için hijyen, maske ve sosyal mesafe kurallarına tüm vatandaşlarımızın eksiksiz uymasını arzu ediyorum ve bu hususta kendilerinden destek bekliyorum.
Yine biletler üstüne olması çok uzun süre uçuş farkı aranmadan ulaştırılacak. Ulaştırma normalleşmeye kadar uzun sürede hatta o sayılar artmasıyla birlikte
Bu duygu ve düşüncelerle belediye başkanımıza tekrardan çok teşekkür ediyorum.
bugün için
Dünyayı etkisi altına alan ve gerçekten de dünyada bu konuda
normalleşme sürecinde uçuşları
süreçte sınav veren ülkeler içerisinde baktığımızda, yani pandemi süreciyle ilgili sınav veren ülkeler içerisinde en iyi üç ülke arasındayız diyebilirim gönül rahatlığıyla. Bundan dolayı Sayın Cumhurbaşkanımıza ve hükümetimize yürekten teşekkürlerimi öncelikle arz ediyorum. Ve aynı zamanda bu süreçte Ünye'de yaptığımız hizmetlerde bizleri yalnız bırakmayan, her nerede bir sıkıştığın, başımız sıkıştığında yanımızda bulduğumuz çok kıymetli teşkilatımıza da, mensubu arkadaşlarımıza da, üyelerimize de, hemşehrilerimize de özellikle yürekten teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun, var olun. Bugün Ünye'de böyle bir süreci huzur içerisinde sıkıntısız bir şekilde geçirdiysek hepimizin birbirimize olan dayanışması sayesinde olmuştur. Bu çok kıymetliydi. Bunu Ünye olarak biz başardığımıza inanıyorum. Bunlar hep sizlerin, bizlerin ve hemşehrilerimizin birbirimize olan güç vermesiyle, destek vermesiyle sağlanmıştır diyorum. Gerçekten evet, Ünye'de, e, Türkiye'de, yani dünyada başlayan, Türkiye'nin de bu süreçte etkilendiği Mart dönemini de dikkate aldığımızda ilk baştan itibaren en önce acil olan Sağlık Bakanlığımızı ilgilendiren toplu kamu alanlarını kamu hizmetiyle birlikte sosyal alanda hizmet veren kurumların acil ihtiyacı olan maskedir, siperliktir, önlüktür, bunun gibi ihtiyaçlarla birlikte dezenfeksiyon çalışmaları şehrin merkezinde yoğunluk arz eden noktalarda öncelikle buradan başladık. Bununla birlikte tabii bu pandemi sürecinin vermiş olduğu ekonomik hasarı da gidermek, hemşehrilerimizin de o günkü zor anlarında güç duruma düştükleri o anda yanlarında olmamız gerekliydi ve bunu da gerçekten Ünye Kaymakamlığımız, S T K'larımız, meslek odalarımızla birlikte dayanışma içerisinde hep birlikte en güzel şekilde bu süreci geçirdiğimizi düşünüyorum. Yani evinde çorbası kaynamayan, aşı olmayan hiçbir hemşerimizin olmamasına gayret ettiğimizi özellikle ifade etmek istiyorum. Bunu böyle yaparken öbür taraftan hükümetimizin ciddi çalışmaları, sağlık çalışmalarının yanında en önemli bir şey var ki sağlığı götürüyorsunuz, yürütüyorsunuz ama bir de bu işin ekonomi ayağı var. Evet, bakın bugün geldik, ne yaptık? Sosyal hayatın yavaş yavaş başlamaya, pandemi sürecinin artık etkisinin azaldığı dönemi görüyoruz. Şimdi ne lazım? Çalışmak ve üretmek lazım. Eğer o dönemde hükümetimiz sanayicimize, turizmcimize, esnafımıza sahip çıkmasaydı, eğer o süreç doğru yönetilmeseydi, faiz oranları bugün yüzde onun altında yıllık bazda değil, çok çok yukarılara doğru giderdi. Esnafımız çöker, sanayicimiz çöker, iş adamlarımız, turizmimiz çökerdi. Bugün elimizde iş yapmaya, herhangi bir şey üretmeye bir şey bulunmazdı. Ama Allah'a şükürler olsun Sayın Cumhurbaşkanımızın ve onun riyasetinde hükümetimizin ve bakanlarımızın çalışması sayesinde bugün biz aynı zamanda da ekonomide de, turizmde de, sanayide de çalışmaya, üretmeye hazır bir toplum olarak, bir millet olarak gene varız diyoruz. O açıdan sürecin çok iyi geçmesinde emeği geçen başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, bakanlarımıza, hükümetimize, tüm emeği geçen herkese yürekten teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Sağ olun, var olun.